Çocuğun birisi bal yiyince vücudunda yaralar çıkıyormuş. Ama bir türlü bal yemeyi de çocuk bırakamıyormuş. Ailesi çocuklarının bal tutkusunu önleyebilmek için zamanın en bilinen hekimlerine gitmişler, tedbirler uygulamışlar ama nafile. Çocuk bir türlü balı bırakamıyor. Sonunda sora sora tavsiye üzerine Ebu Hanife Hazretlerine gitmişler. İmam Ebu Hanife bu sorunu dinledikten sonra çocuğun anne ve babasına kırk gün sonra inşallah gelin, Allah kerim demiş. Anne ve baba buna hiçbir anlam veremese de çaresizlik içinde mecburen geri dönmüşler. Söz verdikleri gibi kırk gün geçtikten sonra tekrar Ebu Hanife Hazretlerinin huzuruna varmışlar. İmam-ı Azam çocukla kısa bir görüşme yaptıktan sonra ona, "Yavrum, bundan sonra bal yeme olur mu?" demiş. Sonra da çocuğun ailesine dönüp, "Tamam inşallah, gidebilirsiniz" demiş. Anne baba şaşkınlık içindeymiş. Ya bu mudur yani dercesine birbirine bakmışlar. Öyle ya, kırk gün bekleyip de sonunda sadece kısa bir cümle duymak anlaşılır bir şey değilmiş. Ama karşılarındaki zat da devrin en büyük alimi, sıradan birisi değil. Onun dediği gibi yapmışlar, evlerine dönmüşler. Sonraki günlerde bakmışlar ki çocukları yavaş yavaş balı bırakıyor ve birkaç gün sonra şaşırtıcı bir şekilde bal yemek istemiyor. Önünde bal görmediği zaman çığlık çığlığa feveran eden çocuk artık balı görmek bile istemiyor. Tabii anne ve baba bunun sebebini merak etmiş. Mutlu bir şekilde Ebu Hanife'nin yanına gitmişler. Efendim, siz çocuğa bir cümle söylediniz. Bununla beraber nasıl oldu da bu çocuk baldan vazgeçebildi? Bunun hikmeti nedir efendim diye sormuşlar. Ebu Hanife Hazretleri tebessüm ederek cevap vermiş. Allah'a şükürler olsun. Her şey Rabbimizden. Yalnız kırk gün önce ben de bal yiyordum. E, bal yiyen birinin başkasına bal yeme sakın demesi etkili olmazdı. O yüzden ilk gelişinizde bir şey demedim. Sizin gelişinizde bal yemeyi kestim. Önce nefsimde denedim bunu. Kendim bunu bırakmanın mümkün olduğunu görünce Allah'ın izniyle sözüm de ona tesir etti.
Bu güzel kıssadan anlıyoruz ki ağzımızdan çıkan sözler insanların kulaklarına isabet ediyor. Evet, lakin gönülden gelen sözlerse insanların yüreklerine dokunuyor. Samimi olmayan, öylesine ağzımızdan çıkan sözlerin karşımızdaki insanlar üzerinde bir tesiri de yok. O sözün etkili olabilmesi için sözü söyleyen kimsenin o sözü yaşaması, o sözün dertlisi olması gerekiyor. Saf suresinde buyurulduğu gibi, Ey iman edenler! Niçin yapmadıklarınızı söylersiniz?